Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü hazırladığım tarifim ekşi krema. Ekşi krema evde nasıl yaparız? Yapımı çok kolay arkadaşlar. Sadece 3 ana malzeme lazım. Krema, limon suyu, bir çimdik tuz. Varsa daha sonrasında lezzetlendirmek için taze dereotu ya da dereotu, kurutulmuş dereotu. Evet, yapılışı. Kabımıza kremamızı ilave ediyoruz. Bir limonun suyunu da ve bir çimdik tuz da ekleyip çırpma teli ile çırpıyoruz. Kısa bir süre sonra kremamız yoğurt kıvamını alacaktır ve ekşi krema artık hazır hale gelecektir. En son olarak da kıyılmış dereotu ya da dediğim gibi kurutulmuş dereotu ekleyebilirsiniz. Ben o anda taze olmadığı için kurutulmuş dereotu ekledim. Evet, gördüğünüz gibi ekşi kremamız artık hazır. Çok kısa bir sürede. Harika bir dip sosu. Çipsin yanında, salatalarda, fajita yanında, farklı lezzetlerin yanında sos olarak kullanabilirsiniz. Evet, kurutulmuş dereotu da ekledim. Tekrardan karıştırıp ve ekşi kremam artık hazır. Bu tarifi de sizlere ekstra vermek istedim arkadaşlar. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi lütfen kanalımdan eksik etmeyin. Ayrıca farklı tarifler kanalımda mevcuttur. Diğer videolarıma mutlaka bir göz atın. Göz atmışken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.